Merhaba arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet 78 ortaya çıktı. Ben izledim onları. <clears throat> Öyle bir canavar vardı. Astro Tuvalet. O insanı yemiş yemiş. Yuh dedim. Bir anda korktum. Ama korkmadım. Şaka. Ama sonra bir anda şaşırdım. Şoka girdim. Sonra bir anda Titan Speakerman gelmiş. Sonunda geldi arkadaşlar. Yani bu Titan Speakerman'i gördünüz. Hoparlörler böyle kaldıydı. Şuraları da omuzlardaki hoparlör vardı ya. Onları kaldırmışlar. Oha! Oha! Yuh! İnsanı yedi diye söyledim. Eti pişiriyordu adam. Böyle böyle yapıyor. Eti dedi ki adam biraz bir eti bir pişireyim de dedi. Neyse arkadaşlar, Astro bir kadın geldi. Astro kadın onu vurmaya çalıştı. Mutant tuvalet, yani gözlüklü olan. Sonra onu vurarken ışınlandı. Ben o hadi vur vur diye bağırdım. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Şaka. Arkadaşlar sonra bir anda kameraman Titan gelebilir diye, kameraman Titan nerede diye sordum. Gelemedi. Yani Eren abimden izledim. En YouTube'dan izledim arkadaşlar. Bir videodan sonuna gelelim. Davuk Boom'da yoktu. Sonra ben gidemedim. Giremedim. Diğerler vardı. Dün çektikleri. Neyse arkadaşlar, bir videodan sonuna gelelim. Sağ soldaki bir tıklamayı unutmayın ve bay bay.